Yapışık kafalar başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, oyun başlıyor. Bak şu yapışık kafalar, tamam mı? Kontrol et diyor. Hadi bakalım dostum.
Evet.
Birlikte oynuyoruz. Sanırım mavi Burçin, kırmızı benim.
Evet.
Bak böyle yönlendirebilirsin diyor. Güzel yönlendireceğiz, öğreneceğiz. Amacımız birlikte yani kafaları hareket ettirerek düzgün bir şekilde gitmek. Space'e bas diyor. Ben de şeye C T R L'ye basacakmışım ama yakalıyorsun. Tamam, tuttuk top. O benim topum, bıraksana.
Evet. Ay bıraktım, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
O benim topum. O benim topum, bırak.
Versene bana, versene bana.
<laughs> Bir de havlıyor.
Hav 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 hav.
<laughs>
Hav hav, ver topumu, ver benim topumu, o benim topum. Aa, düşeceğiz, düşeceğiz, düştük.
Ay, ay. İşte böyle agresif olursan başına böyle şey. Şunu bir tutar mısın?
Sen düştün.
Biz bir ekibiz, tamam mı? Aynı kafadayız. Tamam bırak gel diye gidelim.
Gelmiyorum ben. Ay ben gidiyorum, sen gelmiyorsun.
Anlaşabiliriz. Kırmızı benim, mavi sensin. Tamam, tut şu kemiği.
Tamam, evet, evet.
Tut, ne yapacağız?
Tut.
Çekeceğiz. Hayır bir dakika.
Ay bir, bir saniye, bir saniye.
Ben öbür tarafa gidiyorum. Sen onu yakaladın mı? Ne yapacağım?
Yakaladım.
Şöyle süneceğim mi?
Tuttum, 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 tuttum.
Oo. Yakaladım ben de. Çek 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 çek.
Eee, hoppa, çektik.
<laughs> Bırak dostum. Bırakır mısın şu kemiği?
Ya kemik ben çok severim.
Kemik gördün mü dayanamıyorsun.
Ben çok severim kemik.
<laughs> Canlar, oyunun teması anlatmama gerek yok sanırım. Böyle yapışık kafa, birlikte hareket etmeye gerekiyor.
Bir de so şey çıkıyor, ünlem çıkıyor.
Ben kırmızıyı ben şey yapıyorum, kontrol ediyorum. Şimdi sen burayı yakaladın mı?
Hayır hayır, atma atma, gitmesene ya, nasıl yakalayacağım?
Yakalasana şurayı, yakalasın. Tamam tamam. Tam orayı yakala. Dur dur dur, problem yok, varmış. Gel yukarıya çıkalım. Şimdi önce sen yakalayacaksın ya da ben yakalayacağım.
Aa.
Halka halka gideceğiz birlikte. Yakala şurayı. Yakaladın mı?
Tamam.
Tamam, şunu da ben tutacağım şimdi.
Dön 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 dön.
Tuttum. Dur, tuttum. Tamam, şimdi sen bırak, diğerini yakala.
Tuttun mu?
Yakala diğerini. Sün sün sün.
Hop çık.
Bırakıyorum.
Hayır hayır.
Sen niye bıraktın?
Ya bir ben tamam dedim mi?
Tuttun ama tuttuğun, tuttuğunu bırakmayacaksın.
Ben tamam dedim mi peki? Tamam bırakmıyorum. Okey ben tamamım dedim mi?
Tamam, tut şunu. Tut şunu. Tutar mısın?
Bir saniye tuttum.
Tuttun mu efendim? Tamam. Ben de bunu tuttum. Tamam, gelebilirsin. Orayı bırak, bu tarafa gel.
Bıraktım şimdi.
Oraya gel. Ha, orayı tut.
Bir ta bir saniye.
Bırakmıyorsun değil mi?
Şu an basılı mı tutmalıyım?
Hiçbir şey yapma. Hayır.
Tamam bırakmıyorum o zaman.
Tamam, tuttun zaten orayı. Şimdi ben de burayı tuttum.
Tamam.
Gel bakalım. Güzel. Güzel, geldin mi?
Hop.
Tut orayı. Bırakıyorum. Tuttun mu?
Tuttum.
Bıraktım.
<laughs>
Güzel canlar, böyle birbirimize gitmemiz gerekiyordu.
Ay.
O ne istediği şey?
Ay bu ne?
Fındık değil de bunu.
Şunu şu.
Hı, tamam, bunu götüreceğiz ona. Aç ağzını. Yılana bunu mu vereceğiz?
Aa, biz de gittik içine.
Yılanın midesine gittik. Bölümü böyle mi geçiyormuşuz? Mantık bayağı tatlıymış canlar. Güzel, ikinci bölüme geldik. Ya beni izler misin? Tamam, kurt kafa benim.
Ben seni izlediğimde arkada kalıyorum.
Bir dakika bir dakika, girme oraya.
Aa!
Ne olacak? Ha, büyüyorlar. Geçebilir miyiz şimdi?
Ne?
Geçeriz sanırım, gel.
Ya beni izle diyorum, birdenbire duruyorum falan.
Ben de bilmiyorum, yukarıya yukarıya çık çık çıktım.
Ha, ha, ha. Çık çık çık.
Tamam, güzel güzel. Tamam. Kırmızı kafa benim, mavi kafa Burçin.
Sen düşerken aa, nasıl alacağız?
Bu ne? Bunu yiyeceğiz mi? Mısır mı yiyeceğiz?
Ha, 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 Verin verin. Hav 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 verin.
<laughs> Ya böyle yoldan araba falan geçer de köpekler havlamaya başlar ya, onun gibi hissediyorum.
Hav.
Bak hav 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 hav.
Hav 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 hav. Verin verin verin. Mısırı bize verin. Kemik var üstünde.
Bir dakika, kemiği nasıl alacağız ama?
Hop, zıplayamıyor muyuz biz ya?
Şuradan şuraya zıplayabilir miyiz? Bir gelsene. Dur şuraya. Şuraya.
Nereye?
Buradan da buraya. Kem kemik var orada. Kemiği alalım.
Allah.
Şuradan da mısırın üstüne. Allah'ım kemik.
Allah.
Ay ısırdım.
Allah.
Ah tamam.
Oh be, kemik aldık.
sekiz tane toplamamız gerekiyormuş. Birini toplamışız.
E nereye gidiyoruz?
Güzel.
Nereye gidiyoruz?
Yukarıya gideceğiz sanırım. Ama nasıl gideceğiz?
Ya niye buraya geliyorsun? Aa, şurada bir şey mi var? Sen kimsin?
Bu ne?
Aa, merhaba.
Troll var canlar. Ha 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 ha. Bu ne yapıyor?
Mısır yiyecek bu.
Dur bir dakika bir dakika. Dur, sabit durur musun?
Ay seviyor.
Seviyor. <laughs>
Çok güzel. Aferin size. Aferin, aferin. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Teşekkür ederim. Öpeceğim. Bir tane öpeceğim.
Ya tamam, hadi gidelim.
Bir tane öpeceğim.
Gidelim.
Çok tatlı gorilmiş şey.
Gel artık.
Bu şeymiş.
Gel artık.
Trollmüş.
Gel artık. Üf.
Güzel canlar da buradan nasıl buraya çıkacağız? Çıkabiliyoruz mu? Çıksana şunun üstüne, çıkabiliyor muyum? Yok, zıplayacağız sanırım.
Hay bunun üstüne atlayacağız.
Şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa bir daha.
Hop. Hop. Allah. Allah. Ben ne yaptım?
Süper, süper, süper.
Ne, ne yaptım? Ben nasıl yaptım onu?
Sembol çıkarttım da nasıl çıkarttım bilmiyorum.
Nereye bastım? Nereye bastım tam olarak?
Canlar şunu tutacağız, çevireceğiz mi? Tuttum. Çevir.
Ee, niye çevirdik şimdi?
Bıraktım. Ne oluyor?
Aa, mantarlar yetişiyor.
Abi şey söyleyeyim mi?
Yani.
Suyun şuraya gelmesi lazım. Gel gel buraya. Şu çiçeği büyütecek, biz buradan zıplayacağız.
E boru yok ki.
E, suyu nasıl getireceğiz?
Nereye takacağız? Hav hav.
Tuttum mu? Aa tuttum. Aa benim ağzımdan gelen su senin <laughs> ağzından çıkıyor. Büyüt onu.
Ya gidemiyorum.
Büyüt büyüt büyütsün. Büyüdü mü? Büyüdü bence, yeter.
Büyüdü, bence büyüdü, yeter.
Tamam gel gel zıplayalım gel.
Ya bir dakika. Bir...
Dostum bir gelsene.
Ya çok çeviriyorsun beni.
Beni takip etsen hiç problem çıkmayacak. Tamam mı? Ben yönlendiriyorum.
Ay sanki takip etmiyorum ha.
Şöyle gel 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 gel.
Ben...
Arkadan sürüklüyorum seni ya. Bak yanlış yönlere gidiyorsun kesin.
Evet. Ben mi yanlış yöne gidiyorum? Ben mi? Sen yönünü bilmiyor olabilir misin?
Hiç bilemiyorum. Hiç bilemiyorum.
Ya nereye atlıyorsun?
Bunlar ne?
Aa!
Bir dakika, çiçek yiyenler bunlar.
Aa, kapıyı
Buradan geçemediğimiz için çiçekleri yiyecekler.
kapıyı açacaklar bize.
Tam kapıyı açalım.
Açalım.
Aç dostum. Aç aç aç, tut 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 tut.
Ee, tamam hadi gidin, biz de geliyoruz.
Tam bunlar çiçekleri yiyecekler. Güzel.
Biz arkanızdan geliyoruz.
Biz de bunlar çiçekleri yedikleri için geçeceğiz. Bir dakika, tutabiliyor muyum bunları? Tuttum. Aa birini yakaladım.
<laughs>
Götürüyorum, eve götüreceğim. Bu benim <laughs> oyuncağım olacak.
Nereye gidiyorsun?
Bıraktım bak oraya.
O da geliyor bizle.
O arkadaşların yanına gidecek.
Çekilsene önümüzden ya.
Bir dakika canlar, anlamadım. Suyu mu getireceğim buradan? Şu suyu tut şuradan. Şu suyu diğer tarafa bağlasana.
Öbür tarafa
Uza bir. Uza. Uza.
uzayamıyorum.
Niye uzayamıyorsun?
Bu hangisiyle uzuyordum?
Şu diğeriyle onunla. Ha, onunla uza.
Ha tamam.
Yakala şurayı.
Hoppa. Dur tutamadım.
Tutamadım.
Bir dakika çok gittim, bir saniye. Ay.
Her yeri ıslattın ya.
Ay o da büyüdü.
Çok güzel. O ne alaka, biz niye onları büyütüyoruz? Tam bu da büyüdü. Gel gel. Burak hemen şuraya çıkalım.
Sanırım bir yerleri onlarla uğraşsın, şunu yemesin diye mi yaptık?
Nereye gidiyoruz?
Sanırım öyle bir şey yaptık, anlamadım.
Evet. Hoppa.
Güzel, süper canlar.
Aa, geldiler yine buradalar.
İşte onu yiyeceklerdi.
Bir dakika, testere bizi kesecek.
Sanırım bir ucunu ben tutacağım, bir ucunu sen tutacaksın. Kes. Şimdi bak öbür tarafa, şimdi bu tarafa.
Irt. Irt.
Ya birlikte şey takım çalışması yapıyoruz aslında.
Irt.
Aynı vücudun kafalarıyız ama birlikte takım çalışması yapıyoruz.
Ay, evet, evet, evet.
Süper, gel. Biz birlikte yürüyelim.
Bir dakika, ben tuşları bulana kadar.
<laughs> Güzel canlar, buna yine şey getireceğiz. Bir şey getireceğiz. Bak şurada şurada, tamam gel.
Aa, burada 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 burada.
Tamam, aldım.
Aldın mı?
Aldım aldım gel.
Hav diyorsun ya.
İşte havlama tuşuyla yakalıyorsun.
Havsa hav.
Düşme. Şunun ağzına gel, birlikte gireceğiz. Canlar mantık çok güzelmiş. Bunu böyle besliyorsun ve bir sonraki bölüme götürüyor bunun vücudu. Oyun çok tatlıymış, bilmiyorum ve demo versiyonunu oynuyoruz şu an.
Ay.
Full sürümü oynayalım, devam edelim isterseniz beğeni atmayı unutmayın. Dur, beni sevecek.
Aa, hayır, ben sevsin.
Beni sever misin? Beni sev, beni sev, beni sev, beni sev, beni sev, beni sev.
Ben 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 daha akıllıyım. Ben daha akıllıyım. Bak bak bak.
Bak beni seviyor, seni hiç sevmiyor.
Hayır, beni seviyor. Ben mutlu oluyorum farkındaysan.
Nasıl?
Bak benim, beni sevdiği için ben mutlu oluyorum.
Elinin altında benim kafam var.
Hayır ama mutlu olan benim.
Ha, beni sevdi, aynı vücuda sahibiz. Beni sevdiği için sen de mutlu oluyorsun. Acı biber en sevdiğim.
Ya Allah Allah, senin, seni sevdiği için ben niye mutlu oluyorum?
Dur şunu yiyeceğim. Dur, acı biber en sevdiğim.
Aa, ben yandım.
Ateş çıkarıyorum. <laughs>
Ben yandım farkında.
Ben yedim, sen mi yandın?
Düşmesene.
Nasıl oldu o?
Düşmesene ya.
Ben yiyecektim. Ben yiyorum, sen yanıyorsun.
Aa, ben yanıyorum. Çıksana şuradan, yanıyorum işte.
Ay, mantığı farklıymış bunun.
Ya yandım ya.
Tamam güzel. Ne diyor? Mısır. Patlamış mısır. Buna patlamış mısır getireceğiz.
Ne yapacağız? Ama bunlar çıkmıyor.
Aa, ben yiyeceğim sen yanacaksın ya da sen yiyeceksin ben yanacağım.
Dur bir dakika.
Gel bir dakika.
Uza uza. Uza git, uza da ye.
Nasıl uza?
Nasıl olsa ben yanıyorum.
O kadar olacak mı ya?
Şu taraftan uza.
O kadar olmaz. Bence biraz yanıyorsun.
Şu taraftan uza.
Şu gelmiyor. Azıcık gel, azıcık gel, azıcık gel. İzin ver yiyeyim bir.
Ya aman.
Tamam koş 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 koş. Yanıyorsun, koş.
İşte gidemiyorum.
Patlat mısırları, patlat mısırları, patlat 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 patlat. Süpersin. <laughs>
Azıcık daha uzasaydık daha rahat patlardı bence. Aa, yedin mi?
Tamam, bu mısır yiyecek sanırım. Ha, yedi.
Ah, kafası mısır oldu.
De biz, bize bir şey mi verecek?
<laughs>
Aa, kemik verdi.
Aa, kemik. Hav hav dön.
Güzel.
Aa, ben de yiyebiliyorum mısırdan.
Tam kemiği aldık. Mısırları biz de mi yiyebiliyoruz? Ne oluyor yiyince?
Evet bak. Nam nam.
Bitir bitir mısırları bitir. Onlar yemeden biz yiyelim hepsini.
Nam nam nam.
Ve anlamadım canlar, bir amacı ne bilmiyorum.
Ay şişko olduk. Şişko olduk.
Ay dur dur yeme, daha fazla yeme o zaman, <laughs> kilo aldık. Şuradan gideceğiz sanırım, dur.
Ee, dur buradan nasıl gideceğiz?
Şuradan gideceğiz sanırım.
Onu yedin ya.
Şuna tutundum. Tamam. Sen tutunmadın mı? <laughs>
Aa, hayır. Ben sallana sallana gidiyorum.
Sen tutunmadığın için sallanıyorsun.
Ben böyle keyfime bakıyorum.
Oh.
Huhu, yeah, kuşlar gibi.
<laughs> Bırakırsam düşeriz ama bana bağlıyız. Allah şeyleri yıktın.
Allah kafamı vurdum.
Şuraya atla atla atla, şuraya şuraya, suya değil suya değil, şuraya şuraya çık.
Ya nereye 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 nereye?
Çık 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 şuraya çık.
Hav hav diyorum hala.
Güzel güzel.
Ya orta şuradan gelsene, gidiyorsun dağdan taştan.
Tam mantığı ne?
Aa, top buldum. Ne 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 yıldızlı top.
De bunun mantığı ne acaba?
Ne bileyim.
Top koymuşlar oynayalım diye. Ya bıraksana beni, gideceğim.
Çiçekler güzel güzel güzel.
Aa düşeceğiz.
Dur oraya düşme. Oraya bir dakika düşme de şu öğretecek mi bize?
Aa giremiyoruz oraya. Ha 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 ha. Söyle ne yapacağız söyle. Yo.
Bir şey söyleyeyim mi? Topu mu buraya getireceğiz? Bir gelsene, topu tutabiliyorsak tutalım, buraya getirelim, böyle bir şey bulabiliriz.
Ya kanki var ya sen beni sürüklemekten başka hiçbir şey yapmıyorsun.
Aynen ama topu tutamıyoruz, ittireceğiz şöyle. Sen o taraftan ittir, o taraftan ittir ya da ben geçeyim dur.
Ya işte beklemedin, çok sabırsızsın.
Birlikte ittireceğiz topu. Topu ittiremezsek oraya getiremeyiz, bölümü geçemeyiz. Güzel, şu tarafa.
Ben ne yapıyorum?
Ha, birlikte ittiriyoruz. Sen boyunu da uzatıyorsun aynı zamanda sanırım.
Evet işte daha kolay geçirelim diye.
<laughs> Canlar, topu oraya attığımız için sanırım bölümü geçebileceğiz şu an.
Bak ben attım. Ben attım, ben attım. Ee, geldi yine.
Güzel.
Ee, gideceğiz şimdi.
Ama aa, direkt ağzını açtı. Şey götürmemize gerek yok sanırım. Topu attığımız için izin verdi. Normalde buna veriyorduk ya bir şey.
Allah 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 Allah.
Kay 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 kay.
Düş, düşeceksin. Ya şu tarafa düzgün gelsen de giremeyeceğiz hayvanın ağzına.
Bir sonraki bölüme. <laughs>
<gasps> Uh.
Ve yeni bölüme geçti. Yeni bölüme sadece bakacağım canlar, oynamayacağız. Severseniz devamını getirebiliriz. Ve yeni bölüm daha böyle canlı.
None.
Bir şey söyleyeyim mi? Buradan mesela bir ucundan sen tutacaksın, bir ucundan ben sanırım. Şunu bir tut deneyelim.
Hayır. Hayır.
Tuttum.
Hayır.
Diğerinden tutsana.
Hayır ben tutamadım.
Tut. Böyle böyle kaya kaya gideceğiz sanırım. Gel geriye. Canlar, bölüm aşırı tatlıydı.
Ay.
Devamını getirelim isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.